Merhaba arkadaşlar. Aşk Çeyiz kanalımın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçemizde devam eden Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve sevgilisi Güzeller Güzeli Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni karelerimizi topladık değerli izleyicilerimiz. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımızın yepyeni videolarını her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Güle güle değerli izleyicilerim. Hoşça kalın.